Yıllar geçiyor, geçerken de yüzümüzde izler bırakarak geçiyor. Artık buna bir dur demenin zamanı geldi diyorum ve yanımda çok kıymetli arkadaşım, güzel ülkemin en iyi dermatoloji uzmanlarından, kendisi aynı zamanda yüz tasarım uzmanı Doktor Ebru Sağlık var. Ebru'cum, yıllara nasıl dur diyeceğiz?
Yıllara dur demek için önce yüzün ovalini sağlam tutmak lazım. Çünkü yüzün öne yığılmasını önlemek için yüzümüzün çerçevesi asıcı kuvvet. Yüzün çerçevesini eğer hyaluronik asit veya kalsiyum dolgularla yapılandırabilirsek işte o zaman yüz ovalini sağlam tutabilirsiniz. Bunun yanına bir de mutlaka yeni teknoloji cihazları eklemek gerekiyor. Çünkü yüzün aşağı doğru kendini bırakmasını önlemek için yüz toparlayıcı cihazların etkisi çok çok büyük. Böyle size özel kombine işlemleri planladığınızda yıllardan korkmanıza gerek yok.
Hiç gerek yok. Minik minik dokunuşlar, büyük büyük sonuçlar diyoruz. Doktor Ebru Sağlık'ın bilgilerine çok güveniyoruz.
Teşekkür ederim Ayça'cığım.